Altıntaş Kardeşler en unutulmaz anlarınızın kusursuz olması için seçkin organizasyonlara imza atıyor.
Klimalı ve havalandırmalı 700 kişilik altın salonu, 800 kişilik açık mekanı, huzurlu ortamı, profesyonel mutfağı ve deneyimli servis elemanlarıyla yemekli yemeksiz düğün eğlenceleriniz, sünnet ve hayır yemeklerinizde özel organizasyonlarıyla sizleri ağırlıyor.
Altıntaş Kardeşler Düğün Salonları.
2. Gündoğan Mahallesi, Atay Caddesi numara 145. Telefon 244 99 89.
Benim doğmuş olduğum çiftliğe gitti.
Rahatsızlığı nedeniyle bir süredir tedavi gören Türk futbolunun unutulmaz ismi Süleyman Seba dün yaşamını yitirdi. Vefatıyla tüm spor camiasını üzüntüye boğan Seba için 15 Ağustos Cuma günü saat 11'de Beşiktaş'ın henüz yapımı devam eden yeni stadında tören düzenlenecek.
4,5 yaşından sonra da İstanbul'a geldim.
Dolmabahçe Camii'nde kılınacak cuma namazının ardından da efsane spor adamı Feriköy Mezarlığı'nda toprağa verilecek. 5 Nisan 1926'da Sakarya'nın Hendek ilçesinde dünyaya gelen Seba, Kabataş Lisesi'nin futbol takımında futbol yaşantısındaki ilk adımı attı. Son derece yetenekli olan genç oyuncuyu dikkatle takip eden Beşiktaşlı yöneticiler 1943 yılında onu Beşiktaş genç takımına transfer etti.
Beşiktaş takımıyla ilk maçı İsveç şampiyonu AIK takımıyla yaptı.
Daha ilk yılında Beşiktaş genç takımının şampiyon olmasında büyük rol oynadı. Kısa süre sonra başarılı futbolu ödüllendirildi ve Beşiktaş genç takım kaptanlığına getirildi. 1945 yılında Beşiktaş A takımına alındı. 1947 yılında İnönü Stadyumu'nun açılış maçında İsveç'in Stockholm takımına attığı gol bu stadyumda bir Türk futbolcusunun attığı ilk gol olarak tarihe geçti. 1950 yılında babasını üzmek pahasına okulunu bırakarak çok sevdiği Beşiktaş'la bir ay süreyle Amerika'ya gitti. 1954 yılında menisküs geçirip futbolu bırakmak zorunda kalana kadar 8 sene Beşiktaş forması altında ter döktü ve 44 gol kaydetti. 1957 yılında Beşiktaş Jimnastik Kulübü'ne üye oldu. İlk kez 1963 yılında Selahattin Akel, 1964'te Hakkı Yeten, 1968'de Talat Asal, 1970'te Ağası Şen ve 1977'de Gazi Akmal'ın oluşturdukları liselerde yönetim kurulunda yönetici olarak görev yaptı. 1980'li yıllarda Milli İstihbarat Teşkilatı İstanbul Müdürlüğü yaptığı dönemde Beşiktaş için bu görevi dahi hiç düşünmeden bıraktı. 1 Nisan 1984'te Mehmet Üstünkaya ile girdiği başkanlık yarışını kazandı ve 16 yıl sürecek başkanlık görevine başlamış oldu. Başkanlığı süresince Beşiktaş futbol takımı 5 lig şampiyonluğu, 4 Türkiye Kupası, 4 Cumhurbaşkanlığı Kupası, 2 Başbakanlık Kupası ve 6 Türkiye Spor Yazarları Derneği Kupası kazandı. Sportif başarıların dışında Beşiktaş Jimnastik Kulübü'ne birçok tesis kazandırdı. Bunlardan bazıları Akaretler Kulüp Binası, Fulya Stadı ve kamp tesisleri, Beşiktaş Plaza, Yeşilköy, Pendik ve Çilekli tesisleri oldu.
Seba döneminde Beşiktaş Koleji kuruldu ve Beşiktaş İnönü Stadı 49 yıllığına kiralandı. 13 Şubat 2000 tarihinde Beşiktaş Mali ve Olağan Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmayla başkanlık görevine veda etti. Beşiktaş'a yıllarca başarıyla hizmet eden Süleyman Seba'ya onursal başkanlık unvanı verildi ve camianın daima birleştirici gücü olarak görüldü. Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor başta olmak üzere tüm kulüplerin taziye mesajı yayınladığı Seba için 3 günlük yas ilan eden Beşiktaş'ın ünlü taraftar topluluğu Çarşı, tüm ev ve dükkanlara Beşiktaş bayrakları asılmasını, siyah kurdele bağlanmasını ve cenazede herkesin siyah elbise giymesi çağrısında bulundu.
İşte ayağımıza geldi, vurduk, öyle oldu.
2013-2014 futbol sezonunda İstanbul Başakşehirspor'la birlikte direkt olarak Spor Toto Süper Ligi'ne çıkan Balıkesirspor, sezon açılış töreninde kupasına kavuşacak. 17 Ağustos'ta Atatürk Stadı'nda saat 17'de gerçekleştirilecek açılış töreninde PTT 1. Lig Şampiyonluk Kupası'nı Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Arif Koşar'dan alacak Kırmızı Beyazlılar saat 18'de Yunanistan Süper Lig temsilcisi Ayel Kalloni ile özel bir maç yapacak. Aynı gün ünlü Cihan Pehlivanımız Kurtdereli Mehmet Pehlivan güreşleriyle çakışan Balıkesirspor sezon açılış törenine Balıkesir Valisi Ahmet Turhan, Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Edip Uğur'un yanı sıra tüm ilçelerdeki kaymakam ve belediye başkanlarının da davet edildiğini belirten Balıkesirspor Başkanı Tuna Aktürk, taraftarımızla buluşmak için sabırsızlanıyoruz dedi. Anımsanacağı gibi bu yıl 34.sü yapılacak Kurtdereli Güreşleri Başpehlivanlık mücadelesiyle Balıkesirspor sezon açılışının aynı gün ve saatlere gelmesini iki arada bir derede kaldık diyerek yorumlayan spor severler, Balıkesirspor'un oynayacağı özel maçın saatinin ileriye çekilmesini istemiş ancak Balıkesirspor cephesinde şu ana dek bu konuda bir gelişme olmamıştı. Bu nedenle protokolün de tıpkı spor severler gibi zor durumda kaldığı öne sürülmüştü. Yağlı Pehlivan güreşlerinin 75.si 22 Ağustos Cuma günü gerçekleştirilecek.
Çilim, Çilemker.
Dursun Bey Panayır alanında yapılacak güreşlere bu yıl Recep Kara, İsmail Balaban, Osman Aynur, Abdullah Güngör, Güngör Ekin, Faruk Akkoyun, Serhat Balcı, Hasan Cengiz, Hamza Köseoğlu, İbrahim Çoraman, Salih Erinç, Salih Dorum, İsmail Koç, Fevzi Çakır, Cengiz Zengin, Kadir Ergin, Erhan Ertan, Kaan Kaya, Bayram Ertan gibi Kırkpınar'da ün yapmış pehlivanlar katılacak. Dursunbey Belediye Başkanı Ramazan Bahçavan, her yıl olduğu gibi bu yılda düzenlenecek güreşlerin Dursunbey'in hem sosyal hem de sportif yaşamına katkı yapacağını söyledi. Bahçavan, ilçe halkımızın Kırkpınar'ı aratmayacak derecedeki güreşlerimize ilgileri bizleri mutlu edecek dedi.
Yeni sezon hazırlıklarına 15 Ağustos'ta başlayacak olan Banvit Basketbol Kulübü 22 Ağustos'ta Bolu'da kampa girecek.
Bowman kale açısını kapattı. Güzel kurtardı kendisini. Kale Lucas.
5 Eylül'e kadar çalışmalarını Bolu'da sürdürecek Turuncu Yeşilliler 12 Eylül tarihinde Bamberg turnuvası için Almanya'ya hareket edecek. 13 Eylül tarihinde turnuvanın ilk maçında Unix Kazan, 14 Eylül'de ise turnuvanın son karşılaşmasını Bamberg ya da Ukrayna'nın Mykolaiv basketbol takımıyla oynayacak olan Banvit, 16 Eylül'de Alman Tübingen'le karşılaşacak. Almanya turnuvasının ardından Yunanistan'da Nick Galis turnuvasına katılacak olan Banvit, bu turnuva öncesinde Selanik'te CSKA Moskova ile özel bir karşılaşma oynayacak. 20-21 Eylül tarihlerinde Selanik'te oynanacak olan Nick Galis turnuvasına Banvit'in yanı sıra Yunanistan'ın Panathinaikos ve Aris, Rusya'nın CSKA Moskova takımları katılacak.